Ne yapalım? Ee, kos kare yerine bir eksi sin kare mi yazalım? Sin kare yerine bir eksi kos kare mi? Ne yazalım?
Sin kare ne bir eksi kos kare.
Tamam. Kos kare yerine yazıyorum. bir eksi sin kare. Yazdım. Devam ediyorum. Artı beş sin kare seksen eksi üç beyazla yazacaktım, maviye geçmişim. Kos elli. Hatta kos elli yerine de şey yazalım. Artık sine geçtik ya, onun yerine de sin kırk yazalım. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. Tamam, bir burada var, eksi üç burada var. Dolayısıyla buradan bir eksi iki gelecek. Eksi sin kare seksen artı beş sin kare seksen, dört sin kare seksen. Artı bir, eksi üç, eksi iki bölü sin kırk. Şimdi ne düşünürsünüz? Yukarıda bir iki parantezine alma işi yapabiliriz aslında, değil mi? Alalım. Hatta ben eksi iki parantezini alsam size böyle tanıdık bir şey oluşur mu bir görmek istiyorum. Eksi iki parantezini alsam ne olacak o zaman? bir eksi iki sin kare seksen olacak. Bölü sin kırk. Şurası ne anlatır size? Duyamadım. Cos iki x'in açılımı, yarım açı. E, yani nasıl yazacağım buraya? Cos x'i seksen ise iki x'i ne olacak? yüz altmış olacak. Peki. Burayı nasıl düşünebilirsiniz? kırkı yarım açıyı kullandınız ya, burada da yarım açı düşünün. iki çarpı yirmi diye düşünebilirsiniz. Değil mi? Tamam. Şimdi elde ettiklerimizi bir yazalım bakalım. Eksi iki çarpı cos altmışı indirgeyelim mi dar açıya? yüz altmış derece nerede? İkinci bölgede. Kosinüsün işareti ne? Eksi. Ee, bir de başında eksi var. Neye dönecek? Artıya dönecek. yüz altmışı tamamlayan açı kaç derece? yirmi. Onun yerine cos yirmi yazıyorum. Şimdi burada da yarım açı kullanıyorum. Sin iki alfanın açılımı neydi? iki sin alfa cos alfa. Yani iki çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi. Gördünüz mü? İkiler sadeleşti. Cos yirmiler sadeleşti. Ne kaldı?
Sin yirmi.
bir bölü sin yirmi kaldı. Peki bir bölü sin yirmi neye eşittir?
Kosekant yirmi.
Kosekant yirmiye eşit.
O zaman cevabımız kosekant yirmi. İşte iki bin yirmi birin sorusu. Zor mu çocuklar? Gayet kolay. Çek, kesebilirsin. Çekiyor musun şu an? Tamam. Şimdi e, çocuklar trigonometrik oran sorulduğuna göre e, benim bir dik üçgene ihtiyacım var. Veya tabi burada ikizkenar üçgenleri görüyorsunuz. Birim çember olduğu için bir bir. E, R S'yi de biliyorsunuz. Soruda verilmiş. P R'yi biliyorsunuz. Soruda verilmiş. Aslında üçgenin kenar uzunluklarını biliyorsanız, bir üçgenin üç kenar uzunluğunu biliyorsanız ne de, ne kullanabilirsiniz? Kosinüs teoremi de kullanabilirsiniz. Veya burada bir diklik oluşturup, dik üçgen oluşturup trigonometrik oranları da yazabiliriz. Mesela ben öncelikle O R S üçgenine bakıyorum. Şuraya yani. Hatta şuraya çizeyim. Şöyle. Şimdi şurası bir, şurası bir, şurası teta. R S uzunluğu ne kadar? Kas teta şurası da. Soruda verilmiş kenarlar. Şimdi ben e, R'den O S'ye bir dik indiriyorum çocuklar. Şunu yapıyorum yani. Bu şekil biraz küçük olduğu için şurada göstereceğim. Şuradan bir dik iniyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi şuradaki dik üçgene bakarsanız eğer, teta açısını biliyorum. Hipotenüs de bir ya. O zaman karşı dik kenar, hani sinüs yazarsam sin teta ne eşit? Karşı bölü hipotenüs. Yani şurası neye eşit olur? Şu uzunluk sin teta'ya eşit olur. Şurası. Tamam. E burası neye eşit olur şurası? Cos teta'ya eşit olur. Komşu bölü hipotenüsten. E tamamı birdi ya bunun. O zaman şu kalan parçası bir eksi cos teta'dır. Şimdi şuradaki dik üçgene bakmanızı istiyorum. Hipotenüs ne kadar? Cos teta. Dik kenarın biri ne kadar? Sin teta. Diğer dik kenar ne kadar? bir eksi cos teta. Ne kullanırım burada? Pisagor kullanırım. Yani derim ki cos kare teta eşittir sin teta, sin kare teta pardon, artı bir eksi cos teta'nın karesi. Ben bunları öldürmeyeyim de kimi öldüreyim?
Çok özür dilerim hocam.
Ya özür dileyince geçiyor mu zaman? Ha?
Hocam kameraya şu an dedim, kusura bakmayın pardon.
Hocam yüz lirasını aldım çocuğun. Verdim hocam.
Kazandın mı?
Evet her hocam. Türlü.
Tamam, yarısı benim.
Evet hocam.
<laughs> Şimdi e, şurada tabii buradaki açılımı da bir yapalım, bir düzenleyelim bunu. Sin kare teta artı, burada bir tam kare var. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi diyebiliriz. Birincinin karesi, e, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani eksi iki cos teta, ikincinin karesi cos kare teta. Sin kare teta ile cos kare teta'nın toplamı ne oldu? bir oldu. Bir de burada bir var, iki oldu. iki eksi iki cos teta. Bakın ka, e, cos kare teta'yı cos cinsinden yazdım. Burada sonra yerine yazacağım. Şimdi aynı işlemi diğer üçgende de yapacağım. Tamam. Şuradaki üçgeni görüyorsunuz. O P R üçgeni. Tamam. Ben de orada gene ne yapacağım? Bir dik üçgen oluşturacağım. Nereye dik çizeyim? O R'ye dik çizeyim orada mesela şöyle. Şöyle O R'ye dik çizeyim. Oradaki dik üçgeni oluşturacağım. Tabii şu açı ne olacak çocuklar? doksana tamamladığı için doksan eksi teta olacak. Şimdi şu tarafa geçeyim. Şurada çizeyim o üçgeni de. O P R üçgeni. Şurası doksan eksi teta. Ben buradan bir dik indim. Dolayısıyla şurası ne olacak? Dik üçgenin, yani iç, iç, iç üçgen, <laughs> üçgenin iç açıları toplamında şurası teta olacak. Şimdi şurası bir zaten. Şuranın tamamı da bir. Bunu da biliyoruz. Şimdi buraya yerleştireceğim. Aynı şekilde teta açısının e, sinüsünü alırsam karşı bölü hipotenüs de diyeceğim. Yani şurası ne olacak? Sin teta olmuş olacak. E, teta açısının kosinüsünü alırsam da yani şurası cos teta olmuş olacak. Tamam. E tamam. Şurasını P R'yi de soruda vermişti bize zaten. E, neydi orası? Sas teta'ydı. E, tamamı bir de o zaman şuraya ne kaldı gene? bir eksi sin teta kaldı. Gene şuradaki dik üçgeni kullanacağım. Yani Pisagor bağıntısını kullanacağım. Diyeceğim ki sas kare teta eşittir cos kare teta artı bir eksi sin teta'nın karesi. Şurada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Sas kare teta eşittir. Tabii şunu açacağım şimdi. Cos kare teta artı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı sin teta. İkincinin karesi e, sin kare teta.
Şimdi gene aynı şeyi yapıyorum. Sin kare teta ile kos kare teta'nın toplamı bir. Bir de burada bir var. iki oldu. iki eksi iki sin teta. Tamam. Şimdi sas kare teta'yı da kas kare teta'yı da sin ve kos cinsinden yazdık. Burada yerine yazıyorum şimdi. Şu oran istenmiş ya bizden. Burada yerine yazıyorum. Kas kare teta yerine ne yazıyorum? Hatta iki parantezini alarak yazalım mı bunu? İki parantezini aldım. bir eksi kos teta bölü iki eksi sas kare teta yerine ne yazacağım? iki eksi iki sin teta yazacağım. iki eksi iki sin teta. Evet. Şimdi parantezi kaldırdığınızda şu ikiler gidecek. Eksi eksi artı ikiye dönecek. Bu ikiler de gidecek. Dolayısıyla yukarıda bir eksi kos teta kalacak. Aşağıda sin teta kalacak. Yer kalmadı. <laughs> Nereye çözeceğiz?
Beyaz tahta gibi. Durduralım hocam.
Ee, yok şöyle dönsem buraya çekebileceğim mi? Aslında şöyle mi geçsin acaba? Orayı ben keserim yani. Önemli değil de.
Ha.
Şuradan mı çeksem? Şuraya yazayım artık. Sen niye kalkıyorsun? <laughs> Kalkma canım.
Ben niye kalkayım?
Evet. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi bir eksi kos teta bölü sin teta. Mesela şıklarda bu yok çocuklar. Aslında böyle bir şey de verebilirdi. Ama Ö S Y M demiş ki kuş için nefes alamasınlar. Buradan e, biraz daha sadeleştirme yapmamız lazım. Çünkü seçenekler zannedersem sekant, kosekant öyle değil mi? Tanjant, kotanjant gibi seçenekler var. Şimdi ne yapacağım buradan? Yarım açı kullanacağım artık. Yapacak bir şey yok. E, sinüs ve kosinüs yarım açısını kullanacağım. Ne kullanabiliriz?
Teta bölü iki.
E, kosinüsü nasıl kullanırım? Kosinüs teta yerine. Yani iki çarpı teta bölü iki gibi düşünüp o birden kurtulmak için. Şimdi kos iki teta'nın üç tane eşitliği vardı ya yarım açıda. O birden kurtulmak için neyi kullanayım ben? Kos kare olanı kullanayım. Yani bir eksi kos kare teta bölü ikiyi kullanayım. Şuraya yazıyorum. bir eksi kos teta yerine bir eksi iki sin kare pardon. bir eksi iki sin kare teta'yı kullanıyorum. Amacım şu birden kurtulmak. Aslında iki kos kare teta bölü iki eksi biri de kullanabilirsiniz ama o zaman birden kurtulamıyorum. Sin teta yerine de sin iki çarpı teta bölü iki düşünürsek sin e, iki alfanın açılımı ne zaten? iki sin alfa kos alfa. Yani iki çarpı e, sin teta bölü iki çarpı kos teta bölü iki. Şimdi açtığınızda şu eksi bir artı bir şunlar birbirini götürecek.
Eksi eksi artı iki olacak. Aşağıdaki iki ile de götürecek. Şunlar kalacak çocuklar. Sin kare teta. Yani kalanı yazıyorum bakın. Sin kare teta bölü aşağı, pardon şurada teta bölü ikiyi unutmuşuz. Çok özür dilerim. Çünkü yarım açı kullandık ya. Sin kare teta bölü iki. Temizleyelim. Aşağıda da ne kaldı? Sin teta bölü iki çarpı cos teta bölü iki. Zaten sin karenin bir tanesiyle sin teta bölü iki de buradan sadeleştirdim. Sonuçta ne kaldı? Sin teta bölü iki bölü cos teta bölü iki kaldı. Sin bölü cos'un eşiti ne olacak? Ne olacak? Tanjant olacak. Tanjant teta bölü iki bu sorunun cevabı olur.